Evet.
İskitlerde kaldı.
İskitlerde kaldık ama biraz maillerden söz edeyim. Vatandaşlardan çok sayıda mail geliyor yine on binlerce mail geliyor tahmin ediyorum. Ee, bu programı yayınlamamızı istiyorlar.
Yayınlamamamız.
Evet.
Niye?
Çünkü e, çocuklar zora girmişler. Gençler. Bir okullarda öğretilen tarih varmış.
Aa,
Bir de Murat Bardakçı ve Fatih Altaylı'nın programında gösterilen tarih varmış. Bu iki tarih birbirini zaman zaman örtüşse de genelde örtüşmüyormuş. Hangisi doğru bu tarihlerden?
tabii ki bizimki. Onu sormaya gerek yok değil mi?
Evet, bizimki gerçek tarih.
Evet.
Ee, hakikaten e, müfredat değil bu değerli izleyiciler. Ee, bu bilgi, bilin, öğrenin, merakınız kabarsın, kendiniz de araştırın, okuyun diye yapıyoruz bütün bunları.
Yalnız anlatan kişi de bir Türk Üniversitesi'nin profesörü.
Anlatan kişi rektör yardımcısı, tarih bölüm başkanı.
Rektör yardımcısı profesör. Bölüm başkanı, evet.
Ya burada palavradan kimse yok yani. İskitlerde kaldık hocam.
Evet. Şimdi İskit adı Herodotos'ta. Yani Yunan kaynağı Herodotos. Ee, o şekilde. Ve bu Doğu kaynağı Asurca metinlerde zannedersem ve işte eski Pers metinlerinde Saka olarak geçiyor. Aynı olduğu düşünülüyor ama e, eski İskitlerin yaşayış tarzları her şeyle yani bozkır kültürünü temsil ediyorlar ve Türk karakteri gösteriyorlar. Ama işte bu bilim adamının bir şüpheci yönü var. Ben o yüzden işte Karadeniz'in kuzeyindekinden başlayıp işte bugünkü Moldova'dan diyelim başlayıp da Altaylara kadar olan sahada hepsini birdenbire Türk kabul etmek doğru değil. Çünkü bilgi eksikliği var. Kim ne derse desin. Yani bunun yaşayışları ve doğuda yaşayanların ben Türk olduğunu tahmin ediyorum en azından. Kimse bilmiyor. Yani işte orada bir iki metinden Herodotos'ta geçen şeyle birlikte. Doğuda yaşayanların büyük kısmı Türk'tü ama batıda yaşayanların aynı şekilde söylemem yani bence yeterli değil.
Ama bütün Avrupa'nın e, o taraftan gelen, yani Avrupa'da bir, bir şey olmadığı, bütün kavimlerin Avrupa'ya e, kiminin Orta Asya bozkırlarından, kiminin e, Rusya'nın steplerinden geldiği söyleniyor.
Evet.
Doğru mudur bu?
Yani bu tam doğru değil. Esas olarak baktığımızda Karadeniz'in kuzeyinden hani ikiye ayrılmada Hint Avrupa söylemiştik. Değişik değişik teoriler var bu konuda. İşte bilgi azaldıkça yorumlar fazlalaşıyor ve değişik
Artıyor.
Aa,
şeyler oluyor. Yaşayışlarına göre, ürettikleri sanata göre ya da eserlerine göre değerlendirme yapıyoruz.
Evet, zaman makinesi bulunmadan bunları çözemeyeceğiz.
Çözemeyiz.
Bir zaman makinesi bulacaklar, gideceğiz geriye bakacağız.
Yani o şekilde olur. Bakmak lazım.
Hoş da olur ha.
ne zamana gitmek istersin?
Her zamana.
Evet.
Her şey.
Önce
Önce, vallahi yakından başlayıp uzağa gitmek daha enteresan olabilir diye düşünüyorum. Hmm. Önce mesela bir Atatürk'ü görmek isterim yani. Merak ediyorum çünkü. Ne oldu, ne güldün?
gülmedim canım.
Sen de gidersin Vahdettin'e.
Vah.
<laughs> Kitap, kitabı verirsin ona.
Ne yapar?
Kitabı Şah Baba'yı verirsin. <laughs> Sizi yazdım diye imzalayıp.
İmzalayıp.
<laughs> O da imzalayıp sana verir bir tane.
Peki hocam İskitler,
Hazarları şey yapalım. Hep soruluyor bize.
şimdi ona geliyorum tam. Hazarlar ve Avarlar.
Evet. Hı. Önce Hazarlar mı Avarlar mı?
Önce Hazar'dan başlayalım.
Bence Avarlardan başlayalım çünkü daha önce.
Peki Avarlar'dan başlayalım.
Hı. Şimdi Avarlar şöyle. Bizans kaynaklarına göre beş yüz elli sekiz yılında e, Karadeniz'in kuzeyinde, Kafkasların kuzeyinde beliriyorlar ve Kandik isimli zannedersem bir elçiyi İstanbul'a, yani Konstantinopol'a göndererek tarih sahnesinde zuhur ediyorlar, görünüyorlar. Bundan sonra sekiz yüz beş yılına kadar Avrupa'da varlıklarını sürdürüyorlar.
Nece konuşuyorlar?
Şimdi Avarların bütün ünvanları Türkçe.
Türkçe.
Türkçe. İşte bazıları Moğollar da, Moğolca da görülüyor bazı ünvanlar ama o yüzden Moğol diyenler de var. Ama yüzde doksan ünvanı, ünvanları Türkçe.
Avar Türkleri diye geçmez mi zaten?
Mesela Avarlar. Şimdi bunu yalnız e, en doğudaki Juan Juan'larla, yani aslında Ruan Ruan diye okunur ama Juan Juan'larla karıştırıyorlar. Bu ta, üniversite imtihanında, sınavında soru olarak dahi soruldu bu geçmiş yıllarda. Bu büyük bir yanlış var. Yani doğudaki Ruan Ruanlar ile batıdaki Avarlar farklı. Batıdaki Avarlar Varhun diye Hunların bir kolu. Bir kol Akunları kuruyor. Yani İran'a, Afganistan'a göre Akun devletini kuruyor. Diğeri Karadeniz'in kuzeyine gelerek işte Avrupa'daki o bilinen macerasını yaşıyor. Avar İmparatorluğu. Yine bünyelerinde çok fazla millet var. Şey gibi Hunlardan sonra iki, ikinci büyük devlettir. Ve işte yaklaşık iki yüz elli yıl varlıklarını sürdürüyorlar.
Nerelere kadar hakim oluyorlar?
Belçika'ya da Belçika'ya kadar gidiyorlar. Hakimiyetler var ama merkezleri Macaristan tabii. Ağırlıklı merkezleri. Çünkü Macaristan ovalarını ben gördüm, siz de görmüşsünüz mutlaka. Ee,
Mümbit,
Türklerin mümbit, Türklerin yaşayışına bir uygunluğu, uygunluğu var.
uygun, at yetiştirmeye müsait.
O yüzden hala orada vahşi atların olduğu yerler var.
Yem var.
Ben görmüştüm de. Yani o yüzden Macaristan ovaları merkez. Şöyle, eğer Volga yani İdil Irmağı'nı geçtikten sonra başka hiçbir doğal engel yok. Sadece Macaristan ovalarına kadar geliyorlar. Türklerin öyle bir özelliği var. Şimdi Bozkır'dan geldikleri için daha savaşçı, daha mücadeleci. Genelde işte yara yara diyelim bütün kavimleri süpüre süpüre gelip Macaristan'a yerleşiyorlar. Avarların İstanbul kuşatmaları söz konusu altı yüz on sekiz yirmilerde. Ondan sonra zayıflıyorlar. Fakat iki yüz elli yıl varlıklarını devam, sürdürüyorlar. Böyle bir devlet.
Peki doğru mudur Türklerin en önemli özelliğinin at olduğu, atsız Türk'ün hiçbir işe yaramayacağı, at üstünde haftalarca, aylarca attan inmeden yaşayabildikleri, ilk koşum takımlarını, üzengiyi Türklerin icat ettiği, atın kanını içerek aylarca atın üstünde gittikleri.
Hmm. Bunlar e, doğru. Şimdi atla bütünleştikleri doğru her şeyle. E, Üzengi'yi Avrupa'ya getirenler o bahsettiğim Avarlar. Yani Macaristan müzelerinde var bunun örnek. Bu tarih.
Daha önce yok mu üzengi?
Yok.
Üzengi yokmuş daha önceden.
Yok, Türkler, Türklerde öyle şey yok.
Akıl edememişler.
Başka bir ilginç bilgi size bakın. Bir hoş kaval diye bir müzik aleti var Avarlardan kalma. Ben eski fotoğrafını gördüm. Tek Doğu Avrupa'daki ilk müzik aleti o.
Allah Allah.
Avarlardan kalan.
Müzik aletinde mi onlar gitmiş Avrupa'ya?
Yani öyle düşünüyorum.
Öncesi yok.
Öncesi yok. Yani bulunursa şey yaparız. Bunun gibi kabul ederiz yani ben o, o anda
Öncesi yok.
Roma'da falan da yok mu?
Roma'da daha başka bir aletler vardı yani onun gibi ama Doğu Avrupa dediğimiz yani
Daha önce bu.
Ha, Doğu Avrupa'da.
Karadeniz'in kuzeyinde ve orta yani Macaristan'ın doğusunda olan coğrafyada yokmuş. Roma'da belki farklısı vardır, daha iyisi vardır ama o, o yokmuş.
Alpler üstüne falan da.
Şimdi <sighs> Avarlar konusu o. Yani Avarların başka bir özelliği daha var. Bunu pek vurgulamıyorlar. Özellikle hani Türkleri reddeden Avrupalılar. Bugünkü Avrupa'nın etnik temelini gerçek anlamda atanlar, yani Doğu Avrupa'nın Polonyalıları mesela, Çekoslovakları şey atan e, Avarlardır.
Ne şekilde?
Şöyle mesela Slavları ormanlardan çıkarıp nehir boylarına yerleştiriyorlar. Tarımla uğraşmalarını istiyorlar. E, o değişik Yugoslavya'daki halkların bugünkü yerlerine Avarlar yerleştiriyorlar.
Ha, İmparatorluk yıllarında.
Tabii. Polonyalıları bugünkü yerlerine Avarlar yerleştiriyorlar.
Hayır. Polonyalar daha önce nerede?
E, Polonyalar işte Slavların bir grubu biraz daha doğuda.
Daha doğuda.
O tarafta. Yani o e, Doğu Avrupa'nın etnik yapısını şek
Avarlar oluşturuyor yani. Avarlar şekillendiriyor.
şekillendiriyor yani. Avarlardan gelmiyor hepsi ama Avarların katkısı var diyelim.
Avarlarda çok uluslu imparatorluk.
Tabii çok uluslu imparatorluk. O yüzden imparatorluk diyoruz.
Hakim unsur Türkçe konuşuyor.
Hakim unsur Türkçe, işte Bayan mesela. Bayan Kaan var tabii.
Onlarda da var.
Bir sürü ünvan var. Şu anda hatırlamıyorum ama yani bununla ilgili. Ve bunda mesela Hırvatça'ya geçen Avarlardan özellikle. Hırvatça'da bu Yugoslavya'daki işte bu yerli halkların dillerinde Avarlardan kalan ünvanlar varmış. Hmm. Hatta Navarin'in veya işte Arnavutluk'taki bazı yerlerin de Avarlardan geldiği hmm. yer isimleri söyleniyor.
Hocam şu şeye geçelim ya. Göktürklere.
Hazarları da konuşalım.
Hazarların şeysi, Hazarlar.
Ha, Hazarlar.
Şimdi evet.
Hazarlar unuttuk pardon.
Hazarların nesini anlatalım?
Nedir bunlar?
Şimdi Hazarlar bir kere şudur, altı yüz otuzda ilk defa görünüyor Hazar ismi zannedersem. Belki şey, ama şöyle. Hazarlardan önce o bölgede yaklaşık yüz yıl
Bölge derken tam neresi?
Kafkaslar ve Kafkasların kuzeyi.
Kuzey.
Yani güney ve kuzey ama ağırlık olarak kuzey. Volga Irmağı'nın Hazar Denizi'ne döküldüğü yer var. Orada işte orada bir şehir kuruyorlar. Hanbalık adında yani Han şehri adında.
Humble, evet.
Ee, burada biz Hazarların, Sabarlar yok olunca beş yüz yetmiş altıdan sonra altı yüzlü yılların başından itibaren e, Sasaniler yeniyor daha çok.
Nasıl yok oluyorlar? Hasasenler.
Bir kısmında şeyler, Bizanslılar yeniyorlar. Ee, şeyde yenildikten sonra Hazarlar e, o bölgede e, birdenbire ortaya çıkıyor. Mesela bazı Semender, Belencer gibi bazı kabile isimlerimiz Sabarlardan sonra Hazarlarda da görüyoruz. Yani aynı bölgede değişen, yaşayan halkın isim değiştirdiği konusu akla geliyor. Ve altı yüzlü yıllardan bin yılına kadar yani yaklaşık dokuz yüz altmış beşte o Svyatoslav'ın seferi var, seferi var Ruslardan. Onun sonuna kadar olan yani yaklaşık üç dört yüz yıllık bir Hazar hakimiyeti söz konusu.